Değerli meslektaşlarım, bugün Milli Savunma Bakanlığımızda yapmış olduğumuz görüşmeleri şimdi sizlerle paylaşacağım. Malumunuz uzun bir süredir tazminatla ilgili yoğun bir şekilde mücadele ediyoruz. Sizlerin de desteğiyle bugün Milli Savunma Bakanlığımız gündemine girmiş olan astsubaylar ve emeklilerine yansıyacak olan tazminat konusunda Milli Savunma Bakanı Bakan Yardımcımızın bünyesinde yürümekte olan tazminat konusunu kendileriyle ayrıntılı bir şekilde konuştuk. Şu an süreç Maliye Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı, Strateji ve Bütçe Başkanlığı koordinesinde yazışmalar devam ediyor. Bu hafta içerisinde bazı konuların netleşeceği bilgisini aldık. Süreci yarından itibaren Cumhurbaşkanlığındaki yetkililerle randevumuz var. O görüşmeyi oradan takip edeceğiz. Maliye Bakanı ile ilgili süreci arka planda takip edeceğiz ve önümüzde çıkacak olan torba yasanın içerisine bir an önce hazırlanıp girmesi için ciddi bir mücadele veriyoruz. Bu konuda hepinizin desteğine ihtiyacımız var. Önümüzdeki süreçte bölünmeden, ayrışmadan tek konumuzun tazminat olup ve bu işin bu süreç içerisinde torba yasaya girmesi için elimizden gelen çabayı, gayreti göstermemiz gerekiyor. Şu an süreç olumlu işliyor. Milli Savunma Bakanlığımız süreci yürütüyor. Fakat bizim de kamuoyu oluşturmamız gerekiyor. Ben bu işi başaracağımız inancıyla hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.